Ünlü isimler artık düğünlerinde klasik dansların çok dışına çıkıp birbirinden eğlenceli danslar yapıyor. İşte ünlülerin düğün dansları.
Harmandalı mı istersiniz? Hint dansı mı? Dans festivali gibi düğünler, ünlülerden gelinlik ve damatlıkla olay danslar. Ünlülerin çok eğlendiği düğün dansları. Son dönemde ünlülerin düğün dansları çok konuşuldu. İşte düğünlerde çok eğlenen ünlülerden bazıları. Bengü Selim Selimoğlu'yla hayatını birleştirirken düğünde çiftin oynadığı Harmandalı görülmeye değerdi. Zeybek'ten devam edecek olursak ünlü futbolcu Hakan Çalhanoğlu'nun düğününde oynadığı Harmandalı da çok konuşulmuştu. Özge Özder hayatını Sinan Güleryüz'le birleştirirken düğünlerinde yaptıkları dans son derece eğlenceliydi.
Sunshine, she's here, you can take a break. Hot air balloon that could go to space. Yeah, like I don't care, baby, by the way. Because
Hintlileri bile kıskandıracak düğün danslarımız oldu. İşte Timur Acar'la Eda Özarkan'ın müthiş koreografisi ve kıskandıran dansları.
Düğünlerde eğlenmek pek moda bu sıra. Neslihan Atagül'le Kadir Doğulu bu akımı başlatan isimlerden. Ne eğlenmişlerdi ama evlenirken. Oyuncu Ozan Akbaba'nın evlenirken yaptığı Kafkas dansı da görülmeye değer performanslar arasında. Trakya'ya uzanıyoruz. Azra Akın'ın Trakya'da yaptığı düğündeki dansları da harikaydı. Ve Hande Soral, İsmail Demirci ile hayatını birleştirirken düğününde yaptığı danslar çok sevilmişti güzel oyuncunun.
Boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love.